Selam arkadaşlar, merhaba. Uzun bir haftadan sonra, uzun günlerden sonra Futties aşkına geri döndük. Bayağı bir paket biriktirmiştim. İrili ufaklı hafta sonu ligleri, yok işte e, Rivals ödülü yok gerçi. İşte seksen dört Plus'lar. Şimdi seksen beş e, Plus çarpı on vermiş oyun. Onları böyle sırasıyla açacağız. Video yokken bu arada bol bol e, şey var. Promosyon çıkacak. Yani her şey e, geliyor. Winter Wild Card var, işte Şampiyonlar Ligi var. Ya bayağı bir e, promo geri dönüyor bu zamanlarda. Hani bilmeyenler için söyleyelim. E, Hugo <laughs> Hugo Bueno'yu da bayağıdır görmüyorduk. İyi oldu. Özlemiştik kendisini. E, bayağı işte belli bir batch yapıyorlar. Yani belli bir seri yapıyorlar. O serinin içine işte Road to Knockout yok, işte Winter Wild Card belli promoları koyuyorlar. Team of the Year var. E, Futties zaten var. E, bakalım hangileri gelecek. Video yokken e, iki tane şey açtım. Bir tanesi sezon ilerlemesinde ilk e, seviyeyi bitirdiğinizde e, çıkan seksen üç plus player pick'ten Gerrard geldi. doksan üç ratingli ikon geldi. Bir de e, bir tane daha kart geldi de aklıma gelirse inşallah onu da söyleyeceğim. E, hiç promo düşünmüyorken öylesine bir paket açtım. E, güzel bir şey gelmişti. Neyse, onu da bakarız. Evet. Artık promoları unuttum. Ne çıkacağına bakacağız ama Joe Cole olabilir mi? Fut Fantasy Joe Cole mu acaba? Evet, unutmamışım. Fut Fantasy Joe Cole. doksan iki ratingli. Güzel. Yani Fut Fantasy'dir diye hatırlıyorum. Şunları açalım. Ee, seksen dört seksen beşleri sonra açacağım. Fut Birthday mi? Galiba Fut Birthday. Bruno Fernandes mi? Bruno Fernandes Gold Card da olabilir. O kadar çok var ki artık arkasından ne gelecek, önünden ne gelecek. Fut Birthday Wilson geldi. Oo! <laughs> Arkasından ilk ikonumuzu, ilk futties'imizi gördük. İlk futties hayırlı olsun. doksan altı ratinglik Barnes geldi. Valla low driven var. Güzel. Keskin pas var. Alçak sert şut var. Seri var. Bir de teknik var. Gayet güzel. Para etmiyordur büyük ihtimalle de. E yani mesela şu kart işte Futties dönemi. Yani şu an beş yüz K'nız varsa öyle bir takım kuruyorsunuz ki bir haftadır oyunda olun. beş yüz K'nız olsun. Bir haftada işte kastınız diyelim. Oyun oynadınız. Bir tane de iki yüz üç yüz K'lık bir şey çıktı. Şöyle doksan altı doksan beş rating üzeri öyle bir takım yapıyorsunuz ki. Yani Hayat şimdi oynayanlara güzel ya. Oyundan çoğu pro futbolcu çekildi. Rahat rahat sekiz dokuz hafta sonu winleri yapabilirsiniz. Hani hiç yapamayanlar için bile söyleyeyim. Aa, seksen altıdan bir şey gelmedi. Bundan en azından bir promo bekliyordum ama. Ya bak, sevmiyorum işte şunu ya. Kluivert geldi. Sevmiyorum şunu ya. Niye arka abi gold kartın arkasında niye görünüyor ya? Bak. Yine maksimum otuz K. Bak o birileri para aklıyor beyler. Oyunun sonu onu dinlemiyorlar. Bir de Sentinel basmış ki belli olsun diye ya var ya. FIFA traderlar hala devam ediyorlar. Kluivert'la e, iki tane ikon çıkardık. Futties. Şimdi şunu açalım. Bu ne? Bu ne, korku filmi? Beyler korku filmi, bir dakika. <laughs> Bu ne bir korku filmi? Semenyo. İlk kez böyle bir şey görüyorum. Graham Hansen. Gerçekten korku filmi geldi. Semenyo'nun şöyle şeyiyle. <laughs> Gerçekten korku filmi jeneriğiyle geldi. Şu Hansen'in kartı ilk çıktığında neydi? Şimdi tabii hiçbir işe yaramıyor. Belki bir Evo ile falan iyi bir hale gelebilir ama artık yani Evo ile sırf Beşiktaş takımı yapıyordum. Onun için uğraşırsam uğraşırım. Onun dışında uğraşmam. elli rating. Bu da FUT Birthday galiba. FUT Birthday normal mi? Hero mu? Yanda bir morlar bir şeyler gördük ama. Ha. <laughs> Ya işte oyunun bu dönemi Bellingham'lar, Aitana Bonmati'ler. Yani şunlar iki üç ay önce milyonluk kartlardı. Şu an ne kadar? Ya on beş K ya. Of. Abi her şey on beş K. Ne alırsan on beş K gibi bir şey. Bellingham otuz K'ymış. Şunu bir açalım. Bundan beklentim var. Şaka yapıyorsun değil mi? Gerçekten şaka yapıyorsun değil mi? Declan Rice mı geldi sadece? Oo. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Harry Kane ve Declan Rice. İngiliz. Premier Lig İngiliz Bundle. Ya özel kartların görünmemesi çok sinir bozucu ya. Bak bir tane yine varmış özel kart. Göremedik. Şunu açalım ya. Bekletmeyeceğim şunu. Dayanamayacağım. Dante. Aynen. Dan bak. Dante gelince aklıma geldi. Dante gelmişti. Bir tane player pick yapmıştım. seksen üç plus. Dante gelmişti. Yine Dante geldi. Gusent. Gusent. Bir an Tammy Abraham mı dedim ama Fener'in listesinde olan Gusent geldi.
Team of the Year nominee. Adaylar geldi. Meet mi? Aynen. <laughs> O kadar unutmuşum ki Gwyn geldi ya. Yani hatırlayanlar vardır. Hatırlamayanlar da bir videoya baksın ya da shorts videolarım zaten üç beş tane var. Girin e, o Team of the Year dönemi Gwyn'den on kere falan çıkardım. Yanlış bilmiyorsam. Yani on kere çıkmıştır o, öyle söyleyeyim yani. E, o kadar çıkarmıştık. Yine İngiliz. Yine mi Meat? Gerçekten o galiba. Evet. Gerçekten o. Arkasında da Tots var. Yani yanlış görmediysem Tots var. Schwabe. Hatırlamıyorum bile. Var mıydı böyle bir adam? Yine arkadan bir Ebley geldi. İkonlar, ikonlar çok şeyler ya. Utangaçlar. Arkadan kendilerini gösteriyorlar. Önde bir türlü walkout'a çıkmıyorlar. Çok sinir bozucu. Mesela Winter Wildcard görünüyor ama ikon görünmüyor. Yani gerçekten gerçekten çok üzücü. Oblak. Arkasında hangi Winter Wildcard var? Kenny Dalglish. Hem de doksan üçlük hali. Vay be. İşte oyunun o dönemleri aklınıza geliyor. Diyorsunuz ki bu adamlar neydi? Şimdi on beş K. Beyler on beş. Yani şöyle on tane adam yüz elli yüz altmış beş K'ya takım kuruyorsunuz ve taş gibi bir takım kurabilirsiniz. Ya şu an üç yüz K'ya mükemmel bir takım kurarsınız yani. Bakalım bir tane yaptık. Bunlardan beş tane yapma gibi bir isteğim var. Keşke seksen altı seksen yedi rating genel olsaydı. Bayağı e, shapeshifter var elimde. Onları basıp normal seksen iki seksen üçlerle yapacaktım. Yani E A Sports niye böyle yapıyor bilmiyorum. Futties de bari yapma. Sondan başlayalım. Şöyle olsun. Üzdü. Gerçekten üzdü. Olsun. beş tane daha deneyeceğiz. iki tane ikon çıkardık. Totslar çıkardık. Bol bol e, promo çıkardık diyelim. Yine hafta sonu ligini şöyle hızlıca cumartesi gecesi diyelim e, bitirdik. E, pazara bağlayan gece bitirdik. dokuz winimizi aldık. Kanser olmadan hemen hızlı hızlı çıktım. Yok on üç tane oyun oynarsanız seksen beş plus veriyormuş. Hiç bakmadım yani. Hiç. Hiç umursamadım. E, üç tane şöyle paket var. Bir tane şöyle futties var. Onu zaten ilerlemeden yani e, Champions diyelim. Hatta şöyle göstereyim, niye uğraşıyorum ki bilmeyenler için. Bilenler zaten alıp kullandılar. Şurada e, Futties Champions Santrası var. Burada on üç maç yaparsanız, yani çıkmamanız gerekiyor on üç tane maçtan. Ben hiç uğraşmadım. Hemen hızlı hızlı, o kadar ya en hızlı V L'mi yapmış olabilirim. Bir iki, iki kişi dışında çok kanser etmediler. Onlar da hızlıca çıktılar. Ya oyunun bu döneminde de zaten bunu yapmayın yani. Rosicky veriyordu. Bir de şurada on plus verip şurada da bir tane Futties seçiyorduk. Sanki Futties'den ne gelecek yani? Ne olacak yani? Ee, şöyle hızlıca bakalım. Ultimate de var. Ultimate'e de göya kendilerince güzel bir şey yaptıklarını zannetmiş E A Sports ama çok da bir işe yarayan bir şey yapmamış. O da şu. Şurada altıda iki, yani altı tane futbol çıkıyor. Siz iki tanesini seçiyorsunuz. Yani üçte bir ile altıda iki arasında ne fark var? Sadece birleştirmişler. Başka hiçbir esprisi yok yani. Oo, bayağı renkli renkli pikler bizi bekliyor. Şöyle yine bunu da quick hızlıca atacağım. Şu renklilerden de seksen beş getirmek şu dönemde bile bambaşka bir şey. Bakalım Futties ne gelecek? Sasic. Yılın başında Hero veriyorlardı biliyorsunuz. Yani Ultimate Edition alanlara Hero veriyorlardı. Sasic bana oradan gelmişti. Ey gidi. Yine Sasic'i bulduk bir şekilde. Barnes zaten var. Kluivert var. Ya biliyorum ben bunu. Burada da olan birisi çıkar mı? Scott. Güzel kart. on K falandır. on beş yirmi K falandır büyük ihtimalle. Oo, yüz K. Bir şey söyleyeyim mi? Bu oyunun bu dönemi için yüz otuz K falan mükemmel. Ya bayağı pahalı oyunun bu dönemi için. Şimdi asıl olay burada. Futties gelecek mi? Kenan. Kenan geldi. Shaw. Bunny Shaw geldi. Yok. Şöyle Bunny Shaw'la Kenan'ımızı alalım. Orkun Kökçü'nün de gelmesi şerefine şöyle Beşiktaş tişörtümüzle, e, yayını yapayım dedim. Yani çok güzel bir şey ya. Orkun, Orkun Kökçü'nün gelmesi. Ya ne izle, yani izlerken ne hissettim biliyor musunuz? Konuşurken bile zorlanıyorum. Bilenler bilir, öyle çok zorlanmam konuşurken ama bir yere ait olma hissini, sevilmeyi, işte elli milyondan Premier Lig'e gitmekten daha iyi olduğunu, daha mutlu olduğunu hisseder ya insan, onu hissettim. Bir de herkesin vardır. Bu da Beşiktaş, Fener, Galatasaray falan diye düşünmeyin yani. Trabzon falan diğer takımlar gibi düşünmeyin. Çocukluğunuzdan beri aşık olduğunuz kulüpte oynadığınızı düşünün ve büyük ihtimalle orada kaptan olacağınızı düşünün. Bu mutluluğu da insanların sizinle paylaştığını, havaalanına geldiğini düşünün ve para vermeden.
Ay, ay, çok çok büyük bir şey, çok güzel bir şey. Bu çocukken hepimiz bunu düşünüyorduk. Hala bile düşünüyoruz. Eşek kadar adamlar olduk. Öyle bir şey yaşadı işte Orkun. Ee, çok güzel ya. İnşallah mutlu olur. İnşallah sakatlıksız güzel bir dönem geçirir. Beşiktaş'ta güzel şekilde başarılara layık olur inşallah onunla birlikte. Hadi bakalım. Hangi promo acaba? Hero mu? Mostavoy. Hero, Mostavoy. Hangi kart olduğunu anladık. Tamam. Arkasındaki ne? Kunde. Aa! Hiç beklemiyordum. Lan böyle mi görünüyormuş Futties? Gerçekten Futties böyle görün- görünüyormuş. Kunde bir tık bir tık parası vardır belki be Kunde'nin. Normalde pahalı bir kart olması lazım. E tamam. Yani şu oyunun şu döneminde beş yüz altı yüz K'lık bir futbolcu iki üç milyonluk futbolcuyla eşdeğer. E, gayet güzel. Bayağı full paket güzel bir şey geldi. Vallahi güzel. Sonunda güzel bir şey çıkardık. Bu dönemde işte altı yüz K iyi para. E, bayağı bir futbolcu çıkartıyoruz. Hadi bakalım. Double walkout, Santrafor kim olduğunu anladım da ismini hatırlamıyorum. Sarışın bir abla. seksen sekiz, heh, Deli. Oo, Alexis McAllister. Bende vardı. Aa, satılabilirmiş. Hmm. Satılabilire göre iyi çıktı. Ben de bekliyorum satılabilire göre bir şey çıkar diye de. Hiç düşünmemiştim. Aa, bu da mı satılabilir? Shapeshifter, Meo, Arjantin, Serie A. Dybala mı? Kim vardı ya? Hiç o kadar bilmiyorum ki. Ha şey tamam. Lautaro Martinez. E güzel. E güzel. Yani o kadar çöpün içinden. Bir de satılabilir. Ay bu kadar kötü mü be? Gerçekten otuz K mı? Oo. Oo, otuz K. yüz K falan ve üzeri olsaydı hemen satardım. Şunu da açalım. Yine Shapeshifter, Santrafor, Çeh mi? Çeh'in var mıydı? Ha, Suçek ya. Suçek'le Zergova mı? Oy çok kötü. Çok kötü, çok kötü. Oo, leş. Gerçekten leş.
Ben hemen bir iki tane görev vardı. Onları yapacağım. Videoyu böyle bitirmeyelim. Onları yaptıktan sonra hemen tekrar geri geleyim ben. Evet, uzun uğraşlar sonunda dört tane seksen yedi plus pick var. Bir de doksan üç tots şekil değiştiren Road to Final'ları yaptım. Şöyle hızlıca açalım. Bol bol renk göreceğiz diye tahmin ediyorum. Wilson bedavaya dağıtılıyor. Wilson'ı alalım. Buradan gold, yani şuradan gold açmak gerçekten bordo berilidir ya. Şuradan gold açanlar. Yani birden fazla açması da beni benden alıyor. Hugo Bueno. üçte üç gold açan olur mu acaba burada? <laughs> Ya Kluivert yeter ya. Üçüncü mü dördüncü mü ne Kluivert çıkartıyoruz ya. Yeter, gerçekten yeter ya. Plea Moro. Olmadı. Başaramadık. Neyse, şunları şöyle atalım. Bir de yedi tane seksen beş plus var. Onları yaptım. Paket. Yemedik içmedik uğraştık yine. Hızlıca onları da bir açalım. yedi tane var. seksen beş combo yükseltmesi. Yani burada aa Totti. Totti geldi. Santrafor İngiliz. İkon. Lineker mi? Team of the Year mi? Ne oluyor lan? Arkasında mı Team of the Year var? Ha, Bunny <laughs> ya. Şey, duygu motion roller coaster derler. Duygu roller coaster yaşıyorum gerçekten ya. Kim geliyor? Ne oluyor? Şimdi bu paketler şöyle seksen beş ve üzeri beş tane garanti var. Geri kalanı nadir. Yani ne olacağı belli değil. Ama e, potansiyel var. Şimdi gördüğünüz gibi. Team of the Year çıkardık en azından. Ee, bunlar da ne olacağı işte dediğim gibi belli değil. Kurtağı normal gold karttır. Arkasından da e, işte iki tane benzer promo vardı. Fut ölümsüzler de olabilir. Diğeri de olabilir. Ne geleceğine bakalım. Mostavoy tabii ki. Mostavoy'suz olur mu? Jaber.
Graham Hansen. Graham Hansen'in elli tonu. doksan ikisini çıkarttık. doksan üçünü çıkarttık. Bu da güzel bir Evo'ya aslında gidebilir. Ee, Hansen her zaman oyunda kıvrak, tehlikeli topçulardan birisi. Bir de kadınlar e, Avrupa Şampiyonası vardı. Aynen Avrupa Şampiyonası. Bir iki maçlarına baktım özetine. Ya Hansen gerçekten <laughs> gerçekten yetenekli topçu. Ama Putellas gerçekten başarılı. Putellas gerçekten başarılı. Rafa Leao mu? Rafa Leao geldi. Onu da bayağı bir çıkardık. doksan dört şu kart ne kadar pahalıydı ya. Aitana Bonmati yine Bellingham'la gelmişti. FUT Birthday'in en iyi kartlarını çıkartıyoruz. Bonmati çıkmıştı zaten. Rafael Leao doksan yedilik versiyonu bedava herkes aldığı için artık bir anlam ifade etmiyor. Yoksa hala iş yapardı. Evo'su falan da güzel bir şey olabilirdi. Ama yok. Road to the Final mı? Şampiyonlar Ligi mi? Galiba Şampiyonlar Ligi. Rüdiger. Normal Gold Rüdiger herhalde. O ha, Team of the Year adayı. Arkasında da Lewandowski mi? Vay be. doksan beş rating Robert Lewandowski. Vay be. Şunlar on beş yirmi K ya. Yani gerçekten on beş yirmi K. Normal Gold mu ya? Gerçekten normal Gold mu geldi sadece? Faudi bak. <sighs> Demek hala göstermiyormuş. Evet arkadaşlar, gelen, izleyen, destek olan herkese çok teşekkürler. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Güzel bir like gelirse, güzel yorumlar gelirse benim de ikon için motivasyonum artıyor. Ee, inşallah ikon videosunda güzel şeyler çıkartacağız. Güzel yapacağız. Güzel şeyler yapacağız. Artık oyun bitti. Maksat goy goy olsun. Ee, önümüzdeki sene için e, özellikle takipçi sayısı önemli ki burada bol bol bilgi vermeye çalışacağım. Bunlar hep motivasyon işi. Onun için sizden de desteklerinizi rica ediyorum. Tekrar dediğim gibi gelen, izleyen, abone olan herkese teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Overdosed on love and I flatline. You don't look at me the same when I touch.